Göreve yeni gelen İYİ Parti Bandırma İlçe Başkanı Engin Can ve Yönetim Kurulu üyeleri düzenlenen kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Programa İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, İYİ Parti Balıkesir İl Teşkilat Başkanı Özgür Çelebi, İYİ Parti Bandırma İlçe Başkanı Engin Can ve yeni yönetim kurulu üyeleri ile basın mensupları katıldı. Açılış konuşmasını yapan İYİ Parti İlçe Başkanı Engin Can, bu buluşmanın amacı yeni yönetimimiz ile seçim çalışmalarımıza başlamadan önce siz değerli basın mensuplarımız ile bir araya gelerek çalışma startını sizlerle verme arzusudur. Bandırmamızın her alanda hedeflenen başarıya ulaşmasında ve bu başarının olumlu yönde yansımalarına basın mensuplarının gösterdikleri duyarlılık ve bu konuda yaptıkları başarılı çalışmalar büyük katkı sağlamaktadır. Böylesine önemli bir görevi yerine getirmek için özveriyle çalışan tüm basın çalışanlarına teşekkürü bir borç bilirim dedi. İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez de programda yaptığı konuşmasında Türkiye'nin çok zor bir süreçten geçtiğini ve çok ağır travmalarla uğraştığını ifade etti.
Alamadık daha gençlerden.
Bugün burada neden toplandık sorusuyla başlayacak olursam, malumunuz üzere 31 Mart yerel seçimlerinde belediye başkanlığına aday adayı olmak için eski ilçe başkanımız Necmi Sert'in istifası sonrası ilçe başkanlığı görevi önce yönetim kurulu tarafından yapılan seçimde yönetim kurulunun teveccühü, akabinde genel başkan yardımcımız, teşkilat başkanımız Sayın Buğra Kavuncu'nun teklifi, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in olurları ile ilçe başkanlığı görevi tarafıma tevdi edildikten sonra yönetim kurulunu kurmuş bulunmaktayım. Bu buluşmanın amacı yeni yönetimimiz ile çalışmalara başlamadan önce siz değerli basın mensuplarımız ile bir araya gelme, çalışma startını sizlerle verme arzusudur. Basının çağdaş ve demokratik hayatın vazgeçilmez unsurlarından biri, haber alma ve yayma özgürlüğünün en etkili aracı olduğu şüphesizdir. Basınımız her ne kadar engellenmek istense de özgürlüklerin ilerlemesi konusunda ve kamuoyu oluşumunda büyük bir güce sahiptir. Bandırmamızın her alanda hedeflenen başarıya ulaşmasında ve bu başarının olumlu yönde yansımalarına basın mensuplarının gösterdikleri duyarlılık ve bu konuda yaptıkları başarılı çalışmalar büyük katkı sağlamaktadır. Böylesine önemli bir görevi yerine getirmek için özveriyle çalışan tüm basın çalışanlarına teşekkürü bir borç biliyorum.
Sizlerin karşısında İYİ Parti İlçe Başkanı olarak konuşuyor olmaktan dolayı son derece bahtiyarım. Üstlendiğim görevin ciddiyetinin ve zorluklarının farkındayım. Bu bir bayrak yarışı. Benden önceki ilçe başkanımızdan aldığım bayrağı daha ileriye ve daha iyiye taşımak için etimle, kemiğimle çalışacağımı belirtmek isterim. Bize oy veren veya vermeyen, ülkemize dair haklı endişeleri bulunan vatandaşlarımıza karşı sorumluluğumuz var. İYİ Parti, Türkiye'nin önünü açmak ve Türk milletinin hak ettiği yaşam standartlarına kavuşmak için kuruldu. Milyonlarca insanımızın her gün daha yoksul, daha umutsuz ve daha depresif şekilde hayatına devam etmesine şahitlik etmek bizlere acı veriyor. Biz İYİ Parti neferleri olarak bunu değiştirmeden, insanlarımızın yüzünü güldürmeden hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bunu önümüzdeki yerel seçimlerde de göstereceğiz. Son olarak partimize ve Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'e haksız ve kötü niyetli saldırıların sürdürüldüğünü görüyoruz. 6 yıl oldu. Serden geçenleri korkutamayacaklarını, cesur yürekleri yıldıramayacaklarını, iyilik hareketini durduramayacaklarını anlamadılar. Gençlerimize varsın gidiyorlarsa gitsinler diyenleri de, yargı kararlarına uymuyorum, saygı da duymuyorum diyenleri de, depremde enkaz altında kalıp can veren vatandaşlarımızdan helallik isteyenleri de milletimiz görüyor. Milletimiz her şeyin farkında. Güneşin doğuşu yakındır. Türkiye'nin önünü muhakkak açacağız. Güneş yerinde, her şey yolunda. Düşüncemiz, derdimiz vatan. Gerisi teferruat. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizim mücadelemiz 2017 yılında bu parti 25 Ekim 2017'de kurarak başladı. Parti kurulma sürecinin öncelerinde genel başkanımıza hiçbir yerde salon vermiyorlardı. Geçen gün Çanakkale Teşkilat toplantısına katıldım. Orada hüzünlü bir an yaşadık, onu anlatmak istiyorum kısaca. Bir önceki parti kuruluş aşamasında genel başkanımız oraya gittiğinde parasını ödediğimiz otelde elektrikleri kapattılar, mikrofon vermediler. Genel başkanımız bir tane sandalyenin üstüne çıkıp bildiğiniz bu grevlerde olur ya, mikrofon, megafonla konuşma yapmıştı. Bu sefer gittiğimizde işte oranın en güzel otelinde, en güzel yerinde güzel bir konuşma yaptı. Kalabalık bir nezih bir ortamda. Bugün de Bandırma'da daha önce benzerlerini yaşamıştık. Çok güzel, güzel bir manzara eşliğinde, güzel bir şekilde kalabalık teşkilat mensuplarımızla kahvaltı yapabiliyoruz. Demek ki İYİ Parti büyüyor, gelişiyor. Türkiye'de önemli yerler tutmaya başlıyor. Bunun kanıtı bu.
Bu bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Günün özelinde ise burada yeni oluşan yönetime başkanımızı tebrik ediyorum. Gayet genç, dinamik, Bandırma'yı sürükleyecek bir yönetim oluşturmuş. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Getirmesini, başarı ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Türkiye çok zor bir süreçten geçiyor. Çok ağır travmalarla uğraşıyor. Ancak Türkiye'nin içinde bulunduğu bu ağır travmanın temel müsebbibi 22 yıldır bu ülkeyi yönettiğini iddia eden bu ucube sistemdir. 140 milyar dolar borçla aldıkları ülkeyi 500 milyar dolar borcun eşiğine getirmişlerdir. Elde ne var ne yoksa satıp savmışlardır. Gelecek garantili projelerle bu ülkenin evlatlarını, bu ülkenin çocuklarını ipotek altına almışlardır. Ve bugün ülke açlığın, sefaletin, yokluğun pençesindedir. Daha dün bir genelge yayınlandı ve bu yayınlanan genelgeyle deprem bölgesinde yaşayan insanlarımızın hastane ücretleri, muayene ücretleri ve ilaç ücretleri vermesi kararlaştırıldı. Oysa bu ülkede 10 milyondan fazla mülteci, ne yazık ki, özellikle bunu söylüyorum, hiçbir para ödemeden bu ülkede, bu ülkenin vergileriyle, bu ülkenin alın teriyle, bizim insanlarımızın çabalarıyla kurulmuş olan bu hizmetlerin hiçbirisini para vermeden alabiliyor. Hepsini para vermeden alabiliyor. Dolayısıyla bizim bu mülteci probleminin niye bu ülkenin başına bela edildiğini iyi görmemiz lazım. Bakın geçtiğimiz günlerde yakından takip edenler bilir. Bir araştırma önergesi verdik. Önümüzdeki salı günü meclis gündemine gelecek ve ben de grubum adına, partim adına bir konuşma yapacağım. Darbe girişiminin olduğu gece elinde uzun namlulu silahlarla, bakanlarla boy boy poz veren çetelerin ve daha sonra Ankara'nın karanlık yeraltı dünyasının en önemli gücü haline gelen çetelerin devlet bankalarından, bu milletin alın terinden, yani sizlerin paralarını devlet bankalarından nasıl boca ettiğini açıklayacağız. Halk Bankası'ndan 700 milyon, Vakıfbank'tan 600 milyon, bu millet aç sefil yaşarken, insanlarımız çocuklarını akşam yatağına aç sokarken, pazardan insanlar fileleri boş dönerken, bu ülkede birileri bu ülkenin servetini, bu ülkenin sermayesini birilerinin cebine boca etmeye devam ediyor. İşte biz bunlara hayır demek için siyaset yapıyoruz. Bu ülke doğru düzgün yönetilsin istiyoruz. Bu ülkede yaşayan herkes eşit ve birinci sınıf vatandaş olsun istiyoruz. Ve bu ülkede insanlarımız huzur içerisinde, dostluk içerisinde, kardeşlik ve barış içerisinde yaşasın istiyoruz. Ve bunun için siyaset yapıyoruz.
Özgür Başkanım ifade etti. Çok zor şartlar altında, çok ağır şartlar altında kurulmuş bir partimiz var. Ama yürekli insanlarla, cesur insanlarla, yurtsever insanlarla bu ülke için, bu aziz millet için her şeyini ortaya koyan kadrolarla yolumuza güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve göreceksiniz Türk siyasetine damga vuracak ve bu ülkenin makus tarihini değiştirecek olan kadrolar yakında hepinizin karşısında güçlü ve kudretli bir şekilde iktidar yolculuğuna devam edecekler. Tabii Ankara'nın problemleri büyük. Ben bunlarla ilgili size saatlerce konuşabilirim. Takip edenler bilir. Her gün bir başka konuyu gündeme getirerek Türkiye'nin dertlerine çare olmaya, Türkiye'nin sorunlarına çözüm bulmaya gayret ediyoruz. Ama öte yandan hiçbir zaman bölgemizden kopmadık, hiçbir zaman sizlerden uzaklaşmadık. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Ben taban siyasetinin ve teşkilatlarla yapılacak, halkla yapılacak olan siyasetin kıymetini bilen birisiyim. Ve demokrasinin vazgeçilmez şartlarından bir tanesi de taban siyasetidir. İşte onun için bütün imkanlarımı, bütün fırsatlarımı en iyi şekilde değerlendirip teşkilatımla, arkadaşlarımla, kardeşlerimle beraber siyaset yapmaya gayret ediyoruz. Fırsat buldukça yine buralarda olacağız ve hep birlikte başta Bandırma'mıza, sonra Güney Marmara'mıza ve tabii ki Balıkesir'imize hep birlikte hizmet edeceğiz. Önümüzdeki günlerin en hararetli konularından bir tanesi de belediye başkanlığı seçimleri olacak. Gördüğünüz gibi kadrolarımızla hazırız. Projelerimizle hazırız. İnancımızla ve kararlılığımızla hazırız. Ve bu ülkeyi başta yerelde, sonra da genelde yönetmeye talibiz. Bunun için vizyonumuz var, bunun için umudumuz var, heyecanlarımız var, kadrolarımız var ve projelerimiz var. Dolayısıyla hiç kimse İYİ Parti üzerinden bir hesap içerisine girmesin, buna tenezzül etmesin, buna cesaret etmesin. Biz çok zor şartlar altında bu ülkenin dertlerine talip olmuş yurtsever kadrolarız ve hiç kimse, bir daha söylüyorum, bu ülkede hiç kimse bizim bu kutlu yolculuğumuza, bizim bu aziz yolculuğumuza, vatan sevdamıza ket vuracak hiçbir adım atamaz ve buna asla müsaade etmeyeceğiz. Şimdi tabii uzun uzun arkadaşlarımızla daha sonra konuşacağız. Basın mensuplarımızın belki soruları da olacak. O sebeple konuşmamı uzatmayacağım. Ancak